Biliyorsunuz, Müslümanlar özellikle birbirlerine karşı güven verici olmakla yükümlüdürler. Doğru sözlü olmakla yükümlüdürler. Birbirlerine karşı ince ruhlu olmakla yükümlüdürler. Hele hele adaletli olmakla mükelleftirler. Affediciliği de esas bellemek konumundadırlar. Ve Müslümanlar birbirleriyle istişare edici olmalıdırlar. Verilen sözler yerine getirilmeli ve sabır gösterilmelidir. Yüce Rabbimizin ve Peygamberimizin buyrukları çizgisinde birbirlerimizi sık sık uyarmalıyız da nefislerimiz için istediklerimizi diğer Müslümanlar için istemek ise bir hadiste namaz gibi, zekat gibi iman şartlarından biri olarak bize öğretilmiştir. Bir diğer yönüyle mümin kardeşler birbirlerine karşı kaba olmamalı, yerici olmamalı, suçlayıcı olmamalı, sövücü, aşağılayıcı sözlerden kaçınmalı, asla kin tutmamalı ve şiddet uygulayarak zulmetmemelidir. Güzel kardeşlerim, sizlere İslam'ın biz mümin kardeşlere yüklediği görevleri ve yasakları kısaca özetlemiş oldum. Bu görevler aslında Müslüman olduğumuz için bizimle savaşmayan, bizi yurtlarımızdan çıkarma atılımı içinde olmayan gayrimüslimlere karşı da yapmakla yükümlü olduğumuz görevlerimizdir. Güzel kardeşlerim, iman kardeşlerimize karşı bu görevlerimiz olduğuna göre eşimiz de bizim iman kardeşimizdir.
İman kardeşlerimiz arasında bize en yakın olan, sürekli maddi ve manevi ilişkiler içinde bulunduğumuz insanlardır. Evet, eşlerimiz. Peki bu güzellikler, bu İslami ve bir diğer anlatımla insani, ahlaki görevler eşimize yapılamazsa diğer insanlara karşı nasıl uygulanabilecektir? Biz yakınımızda olan eşlerimize bu güzellikleri sergileyemezsek, ki onlara muhtacız, maddeten ve manen, bedenen ve ruhen, onlara uygulayamadıklarımızı diğer insanlara nasıl uygulayabiliriz?